Merhabalar, bugünkü videoda Türkiye'de yaşayarak nasıl dolar kazanılabileceğinden bahsedeceğim. Ben sıfırdan başlıyor olsam nasıl başlardım şimdiye kadarki bu tecrübemle birlikte ve hangi adımları atardım, adım adım bunları paylaşmaya çalışacağım. Bu videoyu sonuna kadar izlerseniz ve anlattığım şeyleri yerli yerine koyabilirseniz, eğer uygulayabilirseniz, isterseniz Türkiye'de yaşayarak gelir seviyenizi dolarla veya euroyla yükseltebilirsiniz. Sonrasında da eğer illaki yurt dışına çıkmak istiyorsanız yurt dışına çıkıp paspasçı, pizzacı olmak yerine akıllı mantıklı işler yaparak girişimci olarak da yurt dışına çıkabilirsiniz. Bunun adımlarını anlatmaya çalışacağım. Hadi videoya geçelim. Merhaba dostlar, ben Fatih Çoban, Danışmanlık Akademisi kurucusu. Şu anda Almanya'daki çalışma odamdayım, evimdeyim yani. Türkiye'deki haberler ve işte sosyal medyadan gelen özellikle gençlerin mesajlarından dolayı bu videoyu çekmek istedim. Baba Sohbetler bölümümüze koyuyoruz bu videoyu. Bu videonun amacı şu: Türkiye'de yaşayan gençlere ben özellikle Instagram'da geçtiğimiz günlerde bir story paylaştım ve dedim ki felaket tellallığı yapmak gerek yok. Zaten Türkiye'deki insanların şu anda yüzde sekseni herhalde bunu yapıyorlar. Gittikleri her ortamda batıyoruz, bitiyoruz, yıkıldık, bittik, öldük tantanalarıyla geçiyor ama bunları dinlemenin size hiçbir faydası yok. Bunun yanında ben şöyle bir şey söyledim. Arkadaşlar iki bin yirmi iki planınız ne ve ben size nasıl yardımcı olabilirim? Önemli olan konu bu. İnsanlara sürekli, özellikle gençlere sürekli dolar kazanın yurt dışına çıkın, dolar kazanın yurt dışına çıkın demenin bir faydası yok. Bu gençlere bir yol gösterilmesi gerekiyor ve işte bu yolu göstermek için bu videoyu çekeceğim. Umarım faydalı olur sizler için. Yine bu konuda sorunuz olursa yorum kısmında sorun arkadaşlar. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Çünkü ben o yollardan geçtim. Yani iki bin on beş yılında ilk defa dil okulu için yurt dışına çıktım. Sonrasında o tarihten beri birçok ülkede yaşama fırsatım oldu. Şimdiye kadar otuzdan fazla ülkede bulunmuşum yaklaşık olarak. Ve birçok ülkede şirketim var şu an. Demem o ki bu video tamamıyla sizlerin, gençlerin akıllı mantıklı şekilde yurt dışına çıkmasıyla alakalı. Çünkü yurt dışında yaşayan insanların gençlere yardımcı oluyoruz deyip yönlendirdiği işlere bakıyorum. İşte Almanya'da şöyle bir garsonluk işi var, gelir misiniz? Bu değil ya gençler, sadece bu, bu iş fırsatı bu değil yani. Daha mantıklı işler yapabilirler. Bunları anlatmaya çalışacağım. Birincisi şu, ben şu anda sıfırdan başlayacak olsam hem Hollanda'da bir reklam ajansı var hem de bazı e-ticaret firmalarına ortaklığımız var biliyorsunuz. Bu işin dropshipping kısmını da gördüm. Yani çok düşük bir sermaye ile nasıl Çin'den ürünler alınıp satılabilir, bunu, bu kafaları da yaşadık. Servis ticaretine girdik, ajans işlerinde gördük. Normal branding yapılarak e-ticaret işlerinde gördük. Farklı farklı markaları büyütme konularında görüyoruz şu anda. O yüzden bunların hepsinin içerisindeki bunca zamanlık tecrübemle, yani daha öğrenecek tabii ki çok şeyimiz var. Artık eskiden çok daha böyle şey konuşurduk. Hani bilgi seviyesi az oldukça diklenme artar bilirsiniz. O yüzden böyle çok asan kesen konuşmalar yapardık. Öğrendikçe, her sene ilerledikçe dönüp geriye doğru baktığım zaman diyorum ki ya arkadaş sen, yani şimdiki halime baktığım zaman iki bin yirmideki, iki bin on dokuzdaki halim bana çok amatör geliyor. Çok daha az bilgiliymişim gibi geliyor. Ama bunu bildiğim için de iki bin yirmi üçte, iki bin yirmi beşte de dönüp bu videoları izlediğim zaman ya Fatih bak bunları bunları bilmiyormuşsun diyeceğimi bildiğim için daha mütevazi konuşmaya çalışıyorum. O yüzden şimdilik Bu kadarlık bilgimle konuşuyorum. Kendi kardeşlerime, kendi akrabalarıma ne tavsiye veriyorsam aynısını size vereceğim. Çünkü benim Türkiye'de de yaşayan bir kardeşim var. Kendisi mimar. Yurt dışında yaşayan da kardeşim var. O yüzden iki tarafı da biliyorum. İkisine de farklı farklı destek olmaya çalışıyorum. Şimdi birincisi şu. Ben e-ticarete başlamıştım ama Türkiye'de yaşayan insanların çoğuna servis ticaretiyle başlamalarını tavsiye ediyorum. Neden? Eğer hiçbir girişimci tecrübeniz yoksa, hiçbir daha önce büyük markanın içerisinde çalışmadıysanız ya da hiçbir scale up yani büyümekte olan bir startupta çalışmadıysanız, yani bu işin, girişimciliğin ya da bir marka üretmenin marketing, satış, operasyon, finans, Ar Ge, yönetim kısımlarını daha önce hiç görmediyseniz sıfırdan bir markayı şu anda oluşturma ihtimaliniz çok çok düşük, çok çok zor. O yüzden yeni başlayan insanlara ben genellikle servisle başlayın diyorum. O yüzden zaten Danışmanlık Akademisi'ne yönlendiriyorum. Diyorum ki arkadaşlar öncelikle bir konuda kendinizi yetiştirin. Bu tasarım olur, metin yazarlığı olur, reklam olur. Yani reklam derken de sadece Google reklamı olur, sadece Facebook reklamı olur, sadece içerik üretmek olur, sadece content yazarlığı ya da content içerik oluşturma, kurgu olur, funnel olur, C R M olur. Bu tarz konularda ya sadece satış teknikleri olabilir. Bir konuda ya da birkaç konuda zamanla kendinizi geliştirebilirsiniz. Kendinizi sağlam bir şekilde geliştirin ve önce servisinizi satmaya çalışın. Şirketlere, firmalara freelance olarak da olabilir, kendi danışmanlık şirketinizi ya da ajansınızı kurarak da olabilir. Bu ajansınızı kurma konusunda şöyle kafanızda büyütmeyin. Yani Fatih Bey orada da şirket kuruyoruz, orada da markayı büyütmemiz lazım. Orada da işte söylediğiniz bu finanslar şunlar bunlar yok mu? Yok. Yani o kadar kompleks değil. Yani bir e-ticaret markasını büyütmek kadar kesinlikle kompleks değil. Emin olabilirsiniz. O yüzden bir servis ticaretiyle başlayabilirsiniz ve öncelikle insanlara ve şirketlere iyi olduğunuz konuda ya da çözüm sunabileceğiniz, çok da böyle mükemmel iyi olmanıza gerek yok. Doğru ekibi bir araya getirebilirsiniz. Çözüm üretebileceğiniz bir konuda. Çünkü ticaret dediğimiz şey şudur. Karşınızdaki insanların ya da firmaların problem, arzu ve ihtiyaçları karşılığında karınızı takas etme işlemine ticaret deniliyor. Karşınızdaki firmaların veya insanların bir problemleri var, ihtiyaçları var. Bunun karşılığında siz çözümü vererek kar elde ediyorsunuz. Ticaret bu. Bunun için sizin böyle mükemmel masterlar, doktoralar falan yapmanıza gerek yok. Problemi çözebiliyor musunuz, çözemiyor musunuz? Konu bu. Bu kadar basit. Şimdi bunun için de doğru insanları bir araya getirerek çözümler sağlayabilirsiniz. Ve sonunda peki Fatih Bey buradan biz nasıl dolar kazanacağız? Şöyle dolar kazanacaksınız. Türkiye'deki bir e-ticaret firmasının sadece Facebook reklamlarına yardımcı oluyorsanız, yurt dışındaki e-ticaret firmalarında Facebook reklamlarına yardımcı olabilirsiniz. Nasıl? Bizim kendi ekibimizden de bu tarz arkadaşlar çıktı. Bir sürü mentörlük, danışmanlık verdiğimiz insanlar var bu şekilde. Yurt dışındaki insanların bulunduğu Facebook gruplarının içerisine girerek, LinkedIn profillerinin içerisine girerek, oralarda dolaşarak o insanlarla bilgi alışverişinde bulunarak sizin bu konularda iyi olduğunuzu gösterdiğiniz anda dolar, euro kazanabiliyorsunuz. İlla gidip Fiverr nokta com'da, Upwork nokta com'da, oralarda buralarda freelance nokta com'da profil açmanız şart değil. Tabii ki de açabilirsiniz. Birinci yöntem, benim kesin tavsiye ettiğim yöntem şu. Facebook gruplarına girin, yabancı e-ticaret firmalarının bulunduğu ortamlara girin, yazılım sitelerine girin. Yani mesela şöyle söyleyeyim, hyros nokta com. Bu bir yazılım. Bu yazılımı kim kullanıyor? Bu yazılımı e-ticaret yapan ve yüksek meblağlarda Facebook reklamları parası harcayan şirketler kullanıyor. Öyle ıvır zıvır şirketler kullanmıyor. Sağlam şirketler kullanıyor. Peki Hyros'un Facebook grubuna girerseniz, Hyros'u örnek veriyorum. Birçok böyle firma var.
Hyros'un Facebook grubuna girerseniz ne var orada? Bir sürü şirketin hem yöneticisi var hem de media buyers dediğimiz reklamcıları orada. Orada insanlarla tanışıp sohbet ettikçe onların arzularını ve ihtiyaçlarını görmeye başlıyorsunuz ve siz çözüm yolu üretebilirseniz onlara satabilirsiniz. Burada sadece önemli olan dil bariyerini halletmek ki artık İngilizce öğrenmeniz gerekiyor. Bu birincisi. Bu şekilde başlayabilirsiniz. İkinci konuysa diğer taraftan bakmak gerekirse İngilizce bilmeden, yani İngilizce bilmeniz zaten şart şu anda artık günümüzde. O yüzden bir sürü İngilizce şirketine yatırım yapmaya çalışıyoruz. Denizli İngilizce nokta com falan filan gibi. Bunların haricinde yani İngilizceyi kesin öğrenmeniz gerekiyor da. Ama İngilizce bilmeden nasıl başlayabiliriz diyenler için özellikle gençler var, böyle İngilizce bilmeyen bir sürü insan var Türkiye'de. Bu da onların problemi değil aslında. Yani onların suçu değil. Türkiye'deki dil eğitim sistemimizdeki sıkıntılardan kaynaklanıyor. Ama bu bir bahane değil. Yani eğitim sistemimiz berbat, o yüzden ben İngilizce öğrenmedim deme lüksünüz yok. Çünkü biz de Türkiye'deki eğitim sisteminden çıkan insanlarız ama bir şekilde öğrendik. Türkiye'de yaşayan bir sürü insan var İngilizce bilen. Onlar bir şekilde öğrendiler. Siz de öğrenmeniz gerekiyor. Bunun için artık online eğitim şirketleri var, offline eğitim şirketleri var. Gidip öğrenmeniz lazım. Ama illaki şu anda İngilizce bilmiyorum ve Fatih Bey altı ayda bekleyemem İngilizce öğrenmek için ya da birkaç ayda bekleyemem. Nasıl sıfır hemen başlayabilirim? Bunun için de yine servisinizle alakalı yurt dışında yaşayan Türkleri bulmanız gerekiyor. Yine onları LinkedIn'den bulabilirsiniz. Yine onları Instagram'dan bulabilirsiniz. Yine onları Facebook gruplarının içerisinden bulabilirsiniz. O insanları yine bulabilirsiniz ve yine servisinizi satabilirsiniz. Çok basit bir örnek veriyorum. Bakın çok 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 basit. Hani hiçbir şey yapamıyorsanız bunu yapın derler ya. Aynen öyle bir örnek veriyorum. Mesela siz Facebook reklamlarında iyisiniz ya da işte Google reklamlarında iyisiniz ya da YouTube reklamlarında iyisiniz ya da içerik konu üretme konusunda doğru bir ekibiniz var. Çok basit bir şey. Yurt dışında yaşayan Türklerin ya da yurt dışında ticaret yapan Türklerin Udemy'de mesela eğitim satan insanlar var değil mi? Firmalar var. Eğitimler satıyorlar bunlar. Binlerce insana. Ve dolar euro kazanıyorlar. Yabancı dil, Almanca, İngilizce ile eğitimler satıyorlar yurt dışına. E bu insanlarla, bunlar Türk şu anda. Türk, Türk olan bir sürü yurt dışında insan var. Bu insanlara ulaşıp Türkçe konuşarak, Türkçe konuşuyorsunuz. Ve onlara diyorsunuz ki senin sosyal medyandaki içerikleri ben üreteyim. Funnel'larını ben kurayım, C R M'lerini ben yapayım, reklamlarını ben yapayım, şunu yapayım, bunu yapayım. Neyse artık çözüm yolunuz neyse. Onu satabilirsiniz. Yurt dışında ticaret yapan insanlar, Amazon'da ticaret yapan depoları olan bir sürü iş insanı var. Bu insanların hepsi bakın yüzde doksan dokuz demiyorum bakın. Yüzde yüzü Amazon'dan korkuyorlar. Amazon'dan, Etsy'den, eBay'den hepsinden korkuyorlar. Neden? Yarın öbür gün hesaplarının kapatılma riski var. Sadece dropshippingçilerden bahsetmiyorum. F B A, F B M yapanlar dahil hesaplarının kapatılmasından çok korkuyorlar. Bu şirketlere, Türk ya bunlar Türkçe konuşuyorlar. Bu şirketlere ulaşarak onlara şunu diyebilirsiniz. Sizin Shopify mağazanızı açayım, sizin Magento mağazanızı açayım, altyapınızı kurayım, sizin işte reklamlarınızı yöneteyim, sizin tasarımlarınızı yapayım, sizin işte e-mail marketinginizi yapayım, sizin neyinizi, neyini yapacaksanız, çözümünüz neyse bunu yaparak yurt dışındaki Türklerin işlerini yapabilirsiniz.
Bu kadar basit. Bu birinci taraf, servis ticareti. Buradan başladığınız zaman ne oluyor? Buradan başladığınız zaman bir markayı, marka yapma, ürün alma, Ar Ge yapma, operasyon yönetme taraflarında çok ciddi bir yükünüz olmuyor. Hem dolar euro kazanmış oluyorsunuz hem de işi öğrenmiş oluyorsunuz. Öyle bir liderle, öyle bir şirket sahibiyle tanışıyorsunuz ki diyorsunuz ki ya bu adamın ekibini yönetmesi bak ne kadar güzel. Liderliği ne kadar iyi. Ondan belki mentörlük alıyorsunuz. Yanında onunla birlikte iş yaparken, onun işlerini yaparken ya da onun şirketine danışmanlık verirken siz de onlardan bir şeyler öğreniyorsunuz. Ben müşterilerimin hepsinden bir şeyler öğreniyorum. Hepsinden. Onlara servis satışı yaparak onların hikayelerinde, onların başka başka özelliklerinde bir sürü şey öğreniyorum. Bununla birlikte ben diğer ticaretlerim büyüyor zaten. Bu birincisi. Servisle başlamanızı tavsiye ederim. Yine dolar, euro kazanabilirsiniz. Tabii ki Türkiye'de yaşayan ve Türkiye'de iş yapan şirketlerden de dolar bazlı ücret alabilirsiniz. Bu nasıl oluyor? Bizim yaptığımız gibi oluyor. Bizim şu anda Türkiye'de ticaret yapan zannedersem altı ya da yedi tane büyük firma var. Müşterimiz olan ajansımızda. Hepsinden dolar ve euro bazlı para alıyoruz. Yani zannedersem euro alıyoruz. Bir tanesinden pound alıyoruz galiba. Neden? Biz kendimizi oraya fixlemişiz. Yani Türkiye'de köprü yapan adam nasıl kendisini euroya fixliyorsa, dolara fixliyorsa siz de kendi ajansınızı oraya fixleyebilirsiniz. Ama bunun için markanızın iyi olması lazım. Yani sağlam sosyal kanıtlarınız olması lazım ama yine de mümkün. Yine de doların, euronun yükselmesinin size çok büyük bir, bu kadar yani T L kazananlar kadar büyük etkisi olmaz. Bir sürü yöntem söyledim. Yani bir tarafta yurt dışındaki müşterileri alma konusunu söyledim. Bir tarafta Türkiye'deki müşterilerden dolar, euro kazanma mevzusunu söyledim. Diğer taraftan bu kısımda servis ticareti yaparken kazandığınız tecrübelerle artık e-ticaret yapmaya başlayabilirsiniz. Çünkü e-ticaret firmalarının reklamlarıyla uğraştıktan sonra, o konularda tecrübeler kazandıktan sonra Ar Ge'yi nasıl yaptıklarını, müşteri feedbacklerini nasıl topladıklarını, operasyonu nasıl yönettiklerini, bunların hepsini anlamaya başladıktan sonra artık dersiniz ki ya ben e-ticareti denemek istiyorum. E-ticaret artık sermayeniz de var çünkü. Yani cebinizde şu, eskiden de arkadaşlar benim iki bin on yediye iki bin on altıya ait videolarım var. O zamanlar diyordum ki beş yüz dolarla bin dolarla dropshipping'e başlayabilirsiniz. Şu anda başlayamazsınız. Geçin bu hikayeyi. Başlayamazsınız. O paralarla yakarsınız o parayı. Hiçbir işe yaramaz. beş yüz dolarla bin dolarla öyle Çin'den ürün alayım, yaptırayım. E-ticaret mağazası kurayım, reklamlar yapayım, e-mail marketing, otomasyonlar, C R M'ler kullanayım, markamı büyüteyim. Bunlar hikaye, bunları yapamazsınız şu anda. O yüzden önce servisle başlayın diyorum. Servisle hem tecrübe kazanın, hem para kazanın, hem network kazanın, hem bir piyasayı anlayın. Liderlik nedir, ekip yönetmek nedir? Bunların hepsini çözümleyin, iyice bir yere koyun kendinizi. Çünkü servis satarken zamanınızı daha fazla satıyorsunuz. En büyük katma değer zamanınız oluyor. Ve tecrübeniz zamanla, yani zamanınızı kullanıyorsunuz, tecrübe kazanıyorsunuz. Tecrübe arttıkça o kadar fazla zaman harcamanıza gerek kalmıyor. Daha fazla para kazanıyorsunuz. Bu iş böyle, denklem böyle yürüyor. Sonrasında tecrübe kazandıkça e-ticaret hem de sermayeniz oluyor. Başlayıp yürüyebilirsiniz.
Ve ondan sonra yurt dışından istediğiniz markaya da ortak olabilirsiniz. Bu arada servis ticareti yaparken de yurt dışındaki markalara ortak olabilirsiniz. Bizim yurt dışındaki ortak olduğumuz markalar var. Dolar, euro kazanan ve ortaklığımız var. Sağlık turizmi yapanlar var, e-ticaret yapanlar var, yazılım şirketleri var. Birçok şeyle alakalı ortaklıklar kurabilirsiniz. Servis dediğimiz şey, işin potansiyelini görmeniz için söylüyorum. Sadece Türkiye'deki iki tane markete, üç tane kasaba, dört tane kafeye tasarım yapmak ve işte onların reklamlarını yönetmek değil. Birazcık büyük düşünebilirseniz çok güzel paralar kazanabilirsiniz. Zaten e-ticaret yapanlar da büyük düşünenler para kazanıyorlar. Herkes dolar, euro basmıyor sabahtan akşama kadar. Şu anda internette böyle dolar kazanın, dolar kazanın diyenlerin çoğu da zaten e-ticaret yaparak dolar kazanabilen insanlar değil. Bunu da söyleyeyim size parantez içerisinde. Şimdi diğer taraftan ben kendi ailemdeki insanlara, kardeşlerime ne tavsiye veriyorsam aynısını size söylüyorum. Servisle başlayın. Kendinizi bazı konularda yetkinlik sahibi yapın. E-ticarete girin. Girebilirsiniz tabii ki. Ve bunun yanında marketplace'ler var. Ne demek marketplace'ler? Şu, özellikle servisle başlamayı ben girişim tecrübesi olmayanlara tavsiye ediyorum. Bunu altını kalın kalın çiziyorum. Girişim tecrübeniz yoksa ama sizin girişimcilik tecrübeniz var. Daha önce ticaret içerisinde bulunmuşsunuz. Ondan sonra dil bariyeriniz de yok, sermayeniz de var. O zaman direkt e-ticaretten de başlayabilirsiniz. Bu ayrı bir hikaye. Sonrasında marketplace'ler konusuna gelirsek, Türkiye'de yaşayarak yurt dışına çıkmadan iş geliştirme mentörlük programında aylık yüz bin doların üstünde para kazanan insanlar var. Genç girişimciler var. Bu insanlar Türkiye'de yaşıyorlar şu anda. Dolar kazanıyorlar marketplace'lerde. Bunların arasında Amazon yapanlar var, Etsy yapanlar var, birçok konuda ticaret yapanlar var. Bunu neden söylüyorum? Arkadaşlar illa yurt dışına kaçmanız gerekmiyor. Instagram'da da işte bana sürekli gelen konulardan bir tanesi bu. Size nasıl yardımcı olabilirim? iki bin yirmi iki planınız nedir diyorum. Yurt dışına kaçmak yazıyorlar. Ve gençlerin yüzde ellisinden fazlası, yüzde altmışından fazlası bunu yazıyor. Yurt dışına kaçmak. Bir an önce kapağı yurt dışına atmak. Ya bu aslında yurt dışına gideyim de orada yaşayayım kafası değil. Tabii ki o da var. Yani Türkiye'den komple gitmek isteyenler artık ne yaşıyorlarsa, ben Türkiye'de olmadığım için o kadar derinden D N A'yı hissedemiyorum belki. Sokakta konuşulan şeyleri göremiyorum belki ama sonuçta müşterilerim Türkiye'de olduğu için biliyorum birçok şeyi. Yanlış giden şeyleri görüyorum, hissediyorum. Yine de yurt dışına çıktığınız zaman her şey güllük gülistanlık olmayacak. Yurt dışına çıktığınızda o garsonluk yaparken, farklı farklı işler yaparken her şey böyle o çok güzel olmuyor, haberiniz olsun. O yüzden Türkiye'de yaşayarak yurt dışındaki sisteminizi kurabilirsiniz. Bu marketplace'ler dediğim şeylerle birlikte de olabilir. Oralarda artık çok büyük marketing bilgisine ihtiyacınız kalmıyor. Oralarda artık çok büyük bir müşteri hizmetleri operasyonunuzu kurmanıza gerek kalmıyor. Çünkü müşteri hizmetlerini Etsy yapıyor çoğunlukla ya da işte Amazon yapıyor müşteri hizmetlerini ama oralarda da işte sermaye gerekiyor. Birazcık ürün kalitesine çok dikkat etmek gerekiyor. Müşterinin ve platformun isteklerine çok dikkat etmek gerekiyor ve bazı yazılımları kullanmak gerekiyor. Bunlarla alakalı zaten bir sürü eğitim var internette. Bunlara bakabilirsiniz. Bu videonun konusu size nasıl Etsy yapılır, nasıl Amazon yapılır, nasıl Trendyol, nasıl eBay'de ticaret yapılır değil. Bu videonun konusu şu size. Bunları yaparak yurt dışına çıkmadan da Türkiye'de yurt dışı standartların üstünde yaşayabilirsiniz. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Yani bu şu Almanya'daki dayılar gibi de olmak istemiyorum. Fatih Bey sen niye o zaman Almanya'dasın? Arkadaşlar ben iki bin on beşten beri e, yurt dışındayım ve sadece Almanya'da yaşamıyorum. Hollanda'da, Belçika'da, işte Filipinler'de, Amerika'da birçok yerde işlerim var. Bunları yönetiyorum. Benim herhangi bir lokasyonda olmam gerekmiyor ve benim şöyle bir kaygım yok. Kapağı bir atayım da Gideyim orada garsonluk yapayım da, gideyim orada pizza dağıtayım da, gideyim orada şunu yapayım da gibi bir kaygım yok. Ben burada da şirket yöneticisiyim. Dünyanın neresine gidersem gideyim ben orada girişimciyim. O yüzden bunu kurduktan sonra istediğiniz yerde yaşayın zaten. İsterseniz gidin Hawaii'de yaşayın. İsterseniz gidin İsviçre'de yaşayın. Yani böyle planlarınız da olabilir. Her yerde yaşayabilirsiniz. Ama Türkiye'de bir şey yapamıyorum deyip hemen gideyim Almanya'da bulaşık yıkayayım kafasına girmeyin. Yani bu çok kötü. O yüzden Türkiye'de yaşarken mantaliteyi dünyaya açabilirseniz, bunun için tabii dil bariyerini aşmanız gerekiyor önce. Mantaliteyi dünyaya açabilirsiniz. Birazcık farklı düşünmeye başlayabilirseniz eğer, Türkiye'deyken hem yeteneklerinizi, kabiliyetlerinizi büyütebilirsiniz, hem iş modelinizi kurabilirsiniz. Yurt dışına da çıktığınız zaman mülteci kafasıyla çıkmazsınız. Çıkarken patron olarak çıkarsınız. Bu çok daha güzel olur. Peki ben nasıl Avrupa'ya yerleştim? Bundan bahsedeceğim demiştim. Hemen video birazcık uzadı, kusura bakmayın ama bundan da bahsedip bitireyim. Ben zaten şirketimi kurmuştum Filipinler'de. Zaten e-ticaret yapıyordum ve Hollanda'ya gelirken, yani Avrupa'ya geçerken ben expat olarak geldim. Ne demektir expat? Bir, yani bunu birazcık şöyle beyin göçü gibi söyleyebiliriz belki. Şöyle oluyor, çok yüksek maaşlarla şirketlerde çalışan vizesi alıyorsunuz. Şirket diyor ki Hollanda devletine, ben Fatih Çoban diye birisini buldum. Bu adam işte yaptığı işte çok çok iyi bir adam. O yüzden ben Hollanda'dan bunun seviyesinde bir adam bulmam zor. O yüzden bu adamı Hollanda'ya getirmek istiyorum diyor. Hollanda devleti de araştırıyor sizi. Gerçekten de bu söylendiği kadar kabiliyetli bir adam mısınız diye. Bakıyor, eğer kabul ederse, ki bunu yapan payroll şirketleri var. Bunları da araştırabilirsiniz. Bu aradaki bağlantıları kuran, bütün işlemleri yapan, kağıt kürek işlerini yapan ve sonrasında sizin oturumunuzu alıyorlar. Ve ben direkt üç yıllık oturum almıştım. Ve bu oturum da çok havalı bir oturum. Onu da söyleyeyim. Bankadaki işlemleriniz havalı, ehliyetiniz, şuyunuz, buyunuz, bankadaki kredibiliteniz, her şeyiniz çok havalı. Bankaya gittiğiniz zaman ikinci ayımdaydım ben galiba. Çalışmaya başladığım ikinci ayımdaydım. Direkt ev almak için kredi alabilirsin dediler. Direkt hemen. Yani çünkü expatsın yani her, her yerde expat olarak geçiyor. Şimdi bu çok havalı ama çok maliyetli, çok masraflı. Bu arada ben bunu artık söyleyebilirim çünkü Hollanda'da değilim. Ben o Hollanda'da expat olarak adı geçen şirkette çok fazla çalışmadım. Yani danışmanlık verdim sadece o şirkete. Ki beni çağırdıklarında da söyledim açık açık. Dedim ki ben bu şirkette direktör pozisyonunda, dijital marketing direktörü pozisyonunda gözüküyorum ama benim bir sürü de işim var zaten. Şirketlerim var. Ha bu şirkete de dijital marketing direktörlüğü yapıyorum ama uzaktan yapıyorum. Çünkü ben Hollanda'da çalışırken Belçika'da yaşıyordum ve Hollanda devleti beni çağırdı. Dediler ki sen ne yapıyorsun? Hani bu şirkete seni expat olarak almışlar. Böyle böyle bir adammışsın ama sen nerede yaşadığın belli değil. Bir sürü yerde yaşıyorsun. Ben de açık açık söyledim. Yalan söylemedim. Yani burada da işim var, orada da işim var. Bunların hepsini ben yapıyorum dedim. Resmi olarak da bütün banka dökümlerimi, bütün şirket bilgilerimi verdim ve hiç sıkıntı olmadı. Şimdi ben çok rahat hallettim bu işleri. Tabii ki masraflı oldu ama çok rahat hallettim. Hiçbir yerde böyle sıkıntıya girmedim, stres yaşamadım. Böyle ne yapacağım, ne edeceğim, işte devlet beni yakalarsa şöyle mi olur böyle. Hiç bu triplere girmedim. Çok rahattım, kafam rahattı. Çünkü neden? Baştan beri size söylediğim şey o. Çünkü ben Filipinler'deyken zaten hem yeteneklerimi inşa etmiştim, hem sermayemi, hem şirketimi, yapacağım işleri ve Avrupa'daki müşterilerimi.
Her şey yerli yerine oturmaya başlamıştı zaten. Ve ondan sonra ben Avrupa'ya krallar gibi geldim tabiri caizse. O yüzden Türkiye'deki gençlere söylüyorum arkadaşlar, lütfen. Babamın oğlu değilsiniz hiçbiriniz ama sizleri seviyorum. Yani bu kanalı takip ediyorsunuz. Sizlere bir şey, bir fayda sağlamaya çalışıyorum ve açık açık sohbet ediyorum. Kendi kardeşlerime ne söylediysem aynısını söylüyorum. Hiçbir şeyi saklamıyorum. Yurt dışına çıkıp garsonluk, işte şunu paspasçılık yapmanın hayallerini kurmayın. Buna konsantre olarak Türkiye'de vaktinizi öldürmeyin. Çünkü tek konsantrasyonunuz bu olursa yapmanız gereken asıl şeyleri yapamıyorsunuz. Ve yurt dışına çıktıktan sonra da öyle ortada kalıyorsun. Köyden indim şehire oluyor. Fakat Türkiye'deyken sisteminizi kurabilirseniz eğer, ki kurabilirsiniz, yeteneklerinizi inşa edebilirsiniz. Yurt dışına krallar gibi gelin ya. Yani yurt dışına gelirken böyle ezilip büzülmenize gerek yok. Ne gerek var? Bakın söylüyorum. Türkiye'de yaşayan şu anda yüz binlerce dolar para kazanan, benim ortak olduğum, mentörlük verdiğim, işte irtibatta olduğum, tanıştığım bir sürü insan var. Bir sürü genç girişimci var. Bu insanlar şu anda Avrupa'ya gelseler bir sıkıntı yaşarlar mı sizce? Yaşamazlar. Kral gibi gelirler. Bu benim şu anda ev tuttuğum yer full Almanların olduğu bir yer. Bir tane Türk yok. Türk'ü geçtim. Bir tane yabancı yok. Hiç kimse. Sadece süzme Almanların yaşadığı bir yer. Evi boyatmak için boyacıları çağırdım eve. Bu Türk, genellikle Türkler bu tarz işleri yapıyorlar burada. iki üç tane Türk arkadaş geldi. Her gelen şunu söyledi. Ya arkadaş size bu evi nasıl verdiler dedi. Neden dedim ya, bize niye bu evi vermesinler ki? Bu mahallede, bu semtte e, yabancıya ev vermezler normalde dedi. Verdiler. Tuttuk yani bu evi. Niye tutmayalım ki? Çünkü niye? Buralara biz gelirken sıkıntılı, ezik, büzük şekillerde gelmedik arkadaşlar. Net. Benim şirketim budur kardeşim. Bu kadar para kazanıyorum kardeşim. Bu işleri yaptım. Banka hesaplarım bunlar. Bakabilirsiniz dedim ve evi tuttum. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. O yüzden sizlerin iyiliğiniz için söylüyorum. Video çok uzadı. Kusura bakmayın. İnşallah sizler de yaparsınız. Benden çok daha güzellerini, çok daha iyilerini yapanlar var. Avrupa'da yaşayan böyle insanlar var. Türkiye'den gelen. Ben de onlardan ilham alıyorum. İnşallah sizin aranızda da benden çok daha büyük paralar kazananlar olur. Başarılarınızla mutlu oluruz. Umarım bu video faydalı olur sizler için. Dediğim gibi sorularınız varsa bu konularla alakalı videonun altında sorularınızı paylaşabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırım. Çünkü Türkiye'deki özellikle gençlerin bu kadar, hani biliyorum bir sürü sıkıntı var. Bu sizin elinizde olan şeyler değil ama elimizde olan şeyler var. Elimizde olan şeyler burası. Burayı değiştirebilirsek eğer, kafa yapımızı, bakış açımızı değiştirebilirsek bizim aksiyonlarımıza sebebiyet verecek. Aksiyonlarımız değişirse eğer, çünkü kafa yapımız aksiyonlarımızı etkiliyor. Aksiyonlarımız ise bizim sonuçlarımızı etkiliyor. Hayat tarzımızı etkiliyor. Bunu değiştirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Umarım faydalı olur. Görüşmek üzere.